Alınan bilgilere göre İnallı köyünde yaşayan 66 yaşındaki YK psikolojik sorunları nedeniyle kendisini asarak intihar etti. Ailesi tarafından olayın bildirilmesi üzerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaşlı adamın hayatını kaybettiğini belirtti. 66 yaşındaki adamın cansız bedeni otopsi yapılmak için Nevşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Jandarma ekipleri ise konuyla ilgili soruşturma başlattı.